Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Bulutun Hayatında kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videomu 5 like geldi. Bu videomu da 10 like bekliyorum. Lütfen abonemiz artsın. Sizden çok büyük bir destek bekliyorum. Sizin sayenizde bu kanalı büyütebiliriz. O yüzden like atıp abone olma, like tuşunu kırıp abone olma tuşunu kırmayı unutmayın. Çok uzatmayacağım. Bu bölüm bomba olacak. O yüzden hadi videoya geçelim. Niye? Niye? Çok güzel bir gün. Çok güzel bir gün ya. Şimdi ne yapsam acaba? Geçen gün Karamel'le tanışmıştım. Onu çok sevdim ya. Çok güzel pitbull'u. Vallahi çok güzel pitbull. Çok sevdim onu. Acaba bugün de görebilir miyim onu? Bilmiyorum ki. Sahip izin vereyim acaba. Neyse. Biraz yiyecek bulayım bari. Gidin ya. Vallahi ben bu evi bırakacağım ya. Vallahi artık hiç rahat etmiyorum.
No, Brohan, it's all sounding a little mas stressful Jaramillo.
Kendime ev sahip bulsam iyi olur. Benim de sahibim yok. Aslında beni insanlar sahiplenirler de. Ben pek dışarıda gezinmediğim için insanlar beni bilmiyorlar. Görmediler yani. İnsanlara kendimi bir şekilde kanıtlamam lazım.
It's all cool. I'm going to be the bigger person here.
İnsanlara kendimi bir şekilde kanıtlamam lazım. Ama nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum. Ha insan. Ne yapıyorsun insan?
Asshole, chill the fuck out, okay?
Ne küfür ediyorsun lan?
Look, there's some movement on the parking lot, but I'm not.
Adam telefonla konuşurken küfür ediyor ya. Bu ne? Vallahi. Vallahi Amerika'da yaşamak ne kadar zor ya.
Annemle babam beni zaten küçükken kaybettim. Annem babamı küçükken zaten kaybettim. Kaybettim derken yani nasıl birilerinin olduğunu bilmiyorum. Çünkü küçükken beni terk etmek zorunda kalmışlar. Bunu da amcamdan öğrenmiştim. Aslında amcamın nerede yaşadığını biliyorum. Oraya da aslında uzun zamandır gitmek istiyorum. Belki de amcamın yanına bir sonraki bölüm gidebilirim. Amcam onların nerede kaldıklarını bilebilir. Onların yanına ulaşabilirsem onlar bence beni severler.
Best looking club for me tonight.
Çünkü benim gibi güçlü ve cömert bir yavruları olduğu için beni seveceklerdir. İnsan ya, yemek verin ya. Vallahi yemek vermiyorsunuz ya. Sizi hiç sevmiyorum. Bu yüzden sevmiyorum. Hop, şöyle gideyim. Aa! Merhaba insan. İnsan niye kaçıyorsun insan? Atları çarptım ya. Neyse sahile doğru gideyim bari.
What do you think you're doing? What? You for real?
Sahile gideyim.
I don't fucking believe that.
İyi. Geldim ya. İnsan yemek verin. Aa, bakkalda kimse yok. Buradan yiyecek alabilirim. Nem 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 nem. Hı? Kanki, içeriden bir sesler mi geliyor? Ben mi yanlış duyuyorum? Ne diyorsun? Gidip bakalım mı? Olur bakalım kanki. Ben de duyuyorum zaten sesleri. Değişik değişik sesler geliyor. Kanki ben bakıp geliyorum, sen burada dur. Ses o sessiz. Kim var lan bakkalda? Yemek ses, yiyecek yeme sesleri geliyor. <gasps> Kanki çabuk gel. Burada beyaz bir pitbull var. Ne? Beyaz bir pitbull mu? Oğlum canına mı susamış lan o pitbull? He? Canına mı susamış? Ne yapıyor lan bizim bakkalımızda? Kanki o görmeden ben şu tarafa geçeyim. Geçtim kanki. Kanki sen de o taraftan sıkıştır.
Tamam mı? Hı? Bir adım sesi mi duydum ya? Hemen bir şey değildir. Tamam kanki, sen oradan sıkıştır, ben buradan sıkıştırıyorum. Lan ufaklık. Ne yapıyorsun burada? Ha? Bizim yiyeceklerimizi mi alıyorsun? Hı? Siz de kimsiniz? Ne oluyor ben sana canım? Sadece karnım acıkmıştı. Yemeğe gelmiştim. Şşt. Kanki bunun hiçbir şeyden haberi yok ha. Oğlum burası market market. Ne yapıyorsun burada? Bakkal burası. Şimdi seni döveceğiz. Kanki dalalım. Tamam kanki. Gelin lan gelin. Hepinize saldırırım. Hepinize ben sizi, benim gücüm size yeter. Ah. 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 Isırın, ısırın lan hadi. Isırın. Isıramıyor musunuz? Ha? Isıramıyor musunuz? Saldırsanıza lan. Saldırın. Süleyman saldır. Sana. Gücünüz yetmiyor mu? Ha? Yetmiyor mu gücünüz? Yetmiyor mu? Ah! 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 Isırıyor. Sen de gel. Sen de gel. Sen de. Ah! Ah! Isırıyor. Ah! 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 Seni lan. Seni ah! Ah! Arkadaşın öldü. Parçalarım. Her yeri parçalarım. Bu iş çok uzadı be. Aa! Ne ısırıyorsun lan? Ne ısırıyorsun? He, ne ısırıyorsun? Senin bana gücün yeter mi lan? Yeter mi lan gücünüz? Allah kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. İkisini de dövdüm, ikisini de. Kaç. Sahibi gelmeden. Sahibi gelmeden. Kaç Bulut kaç. Kaçacak bir yer yok. Kaçacak. Gideyim bari. Koş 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 koş. Koş Bulut koş. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Sahibi gelmeden. Sahibi gelmeden. <laughs> Neyse. Eve gideyim de bari. Eve gideyim bari. Oh be. Sonunda eve geldim. <clears throat> Sonunda eve geldim be. Vallahi. Vallahi eve geldim.
I'm so sorry. She's Bitch. You are too good for her, honestly.
Mis bir. Kurtuldum onlardan. Hemen uyuyayım da direkt uyanayım sabaha.
Well, I need just a little help this month. I have nothing to wear to that benefit.
Şşt, video devam ediyor he. Uyuyacağım diye kapatmayın ha.
Really? You're an angel. You're the best daddy ever.
İyiyim. Oh, uyandım vallahi.
Well, you know, I'm always telling losers it's never too late to become who you really are, blah, blah, blah.
Uyandım vallahi ya. Biraz rahatladım.
All right, so we take senior citizens, really fucking forward, and put them through law school.
Biraz gideyim de gezeyim bari.
That is not cool.
Artık yeni inme yeri buldum. Oradan buraya atlıyorum.
I don't need you to tell me it's a good idea.
Şöyle.
I know it is.
Buradan gitme vaktim gelmiş sanırım.
Make it happen. Later.
Artık gitmeliyim. Şimdi baksana buraya işçi işçi geliyor. Bana kızacaklar sonra. Buralardan gitmem lazım. Biraz çıkayım da dolaşayım bari. Biraz çıkayım da dolaşayım bari.
Attention all units. We've got a 503 on Del Perro. Vehicle is a black Truffade D-type. Be advised, suspect is armed.
Husky, Husky.
So he's like a totally important filmmaker, and this country totally needs to hear the story, like right fucking now.
Ne yapıyorsun? Çıktı ya. Ben kralım. Ben kralım. Bana saygı göstereyim.
Bring your tambourine over and we'll like rock out.
Will do.
Oh, yes, that's super. I'm really excited. Yes.
Kış kış kış. Biraz yemek yiyeyim bari. Çok açım. Vallahi hiç param yok ya. Allah ne yapsam bilmiyorum. Ah.
You fucker!
Kardeşim ne basıyorsun korna ya? Allah Allah.
Whatever.
Allah buralarda köpek dövüşleri çok para diyorlardı.
Oh boy.
Aa hocam ne yapıyorsun ya? Köpek dövüşlerinde çok para var diyorlardı. Lan o ne? Yavru pitbull mu? Çok da dinamik gözüküyor. Merhaba pitbullcuk, ben Mahmut. Beraber gezmeye ne dersin?
Ne? Mahmut mu? Aa, merhaba insan. Yoksa beni sahiplenmek mi istiyorsun? Çok mutlu olurum insan. Senin için her şeyi yaparım. Oh, bu köpek çok saf. Ben bunu arkadaşım Hüsamettin'le köpek dövüşlerine katıltırım.
Dispatch to downtown unit. Civilians reporting a 245 Pillbox Hill.
Neyse. Arabanın bagajını açayım da. Çok paraya ihtiyacım var ya.
Ambulance en route. Suspect fleeing the STD construction site.
Açayım şöyle arabanın bagajını. Tam bagajı da açtım. Gel bakalım yavru. Gel. Geldik oğlum. Sen ne? Hadi gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Bak burası bizim evimiz, gel. Gel oğlum gel.
Dispatch to downtown unit.
Gel oğlum.
Civilians reporting a 245.
Gel. Gel. Ay, gel oğlum. Evimiz nasıl oluşum? Gel. Seni bizim mahalledekilerle tanıştırayım, gel. Gel oğlum gel. Oh, geliyor aslanım be. Geliyor aslanım be. Geliyor be. Geliyor bir aslanıma bak be. Şşt. Şşt. Kanka. Kanka ne yapıyorsun? İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Oo, bakıyorum da yeni köpek almışsın. Aldık be kanka. Tamam. Gelince geliyor mu? Geliyor kanka. Neyse kanka, hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz ya. Bizim işlerimiz var. Biz gideceğiz. Tamam kanka, tutmuyoruz. Zaten yağmur yağıyor. Neyse kanka, ben de evime gideyim. Hadi görüşürüz kanka. Hadi görüşürüz. Neyse hadi oğlum, yağmur yağıyor, gidelim. Hadi gel. Hadi gel oğlum gidelim. Hadi. Gel. Evimize gidelim. Hüsamettin ışıkları yakmış zaten. Hemen eve geçmiş. Gel bize girelim evimize. Yes be, artık bir köpeğim oldu. Onu hemen Hüsamettin Arda dövüşlerine sokup zengin olacağım. Sahip demin içeri girdi ya. Neyse. Ben de şurada uyuyayım bari.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Yavru köpeğimiz orada yatıyor gördüğünüz gibi. Yavru köpeğimiz yatıyor. Bugün bir sahibimiz oldu. Artık bundan sonra her şey değişecek. Her şey değişecek. Bakalım önümüzdeki bölümler ne olacak. Like abone olmayı unutmayın. Bol bol like bekliyorum bu video için. Çok büyük bir değişim uğradık. Karamel'le tanışmıştık. Bakalım onun olacak. Aramızdaki bağ kopacak mı? Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bir sonraki bölüm için like unutmayın. Görüşürüz.